Bir defa Adana'nın Hürriyet Mahallesi'nde doğdum. Küçük yaşta babamı yitirdim. Dört kardeş e, küçük yaşta babasız kaldık. Ve de parasız kaldık. Güzel genç bir anneyle. E, Hürriyet Mahallesi enteresan bir yerdi. E, Şarkıdan, e, ülkenin birçok yerlerinden oraya ırkatlar gelirdi. E, onların yanık şarkılarıyla, annemin babama söylemiş olduğu, Ağıtlarla kulaklarım dolmuştu ve bu arada da e, radyosu olan insanlardan da, e, radyolarından gelen seslerde e, yanık Arap müziğiydi. Bu müzikler içerisinde ben doğdum, büyüdüm. Belki de yanıklık oradan geliyordur. Peki siz? E, müzikte, gerek sözlerde, kendiyle özleştirdiği bir olayı buluyordur. Bir, e, bir hikayeyi buluyordu belki de yaşantısında. Çünkü kimse yani zorla müzik dinlemez. Yani sevmediği müziği dinlemez daha doğrusu. Ee, dünyanın her tarafında hayranlı e, hayranı olduğu sanatçıya bu şekilde davranan yüz binlerce, milyonlarca taraftar vardır. E, son zamanlarda demeyeyim ama son zamanlarda çünkü 11 sene önce e, 79 senesinde fuarda çıktığım zaman bu coşku o zaman başlamıştı bu akın akın coşku, bu haykırışlar. ...halkın coşkusu. Ee, televizyonlarda da izlediğimiz gibi... E, ...konserlerde görüyoruz, dışarıdaki konserlerde de görüyoruz. Bu insanlar orada da var. Şu an bizde de var. Yani gayet güzel bir şey. İnsanlar herhalde deşarj oluyorlar, bağırıyor, haykırıyorlar. Beraber şarkılarımızı söylüyoruz. Herhalde o zaman çok güzel bir şey oluyor. Ee, bana göre en acısı da... ...yıllardır bu e, arabesk daldan ...ekmek yemiş olan insanlar, edilmiş insanlar da... ...bu kor görenlerin arasına girmesi acı bir şey. Ve e, sahnelerde yıllarca bu şarkılarla kendilerini göstermişler. Bu şarkılarla halka hitap etmişler, tutulmuşlar. Ve sonra da işte canım arabesk gibi nedir diyerekten laflar etmeleri bence çok acı bir şeydir. E, bunları gördükçe, bunları e, okudukça basında falan ben kendi yapmış olduğum arabesk müziği daha çok seviyorum. Sizin... Acaba okuyabilecek miyim şimdi? Çok heyecanlıyım çünkü. Bakışların bana biraz cesaret versin Korkuyorum sana aşktan söz etmeye ben Bir sevdin varsa ne olur söyle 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 giderim bu diyardan merak etme sen merak etme sen toprak olur taş olurum yolunda yoldaş olurum istersen kardeş olurum merak etme sen merak etme sen